Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, zaman zaman Risale-i Kutsiye'den bazı beyitleri okuyup yorumluyoruz ve ona göre duygularımızı, düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Tabii bu Risale-i Kutsiye hayata dair yazılmış tasavvuf kitabı ama aynı zamanda kendi içerisinde İslam'ın hükümlerini, birçok konuyu da ele almakta. Yani dolayısıyla biz bu beyitleri okuduğumuzda hayata dair de çok önemli bilgileri elde ediyoruz. Şimdi ben beytin Osmanlıcasını okuyayım. Daha sonra hep beraber bu beytte neler öğrenmemiz gerekiyor ona bakalım. Ledün deryasının sultanı oldur. Hakikat sırrının bürhanı oldur. Cemi-i enbiyanın hanı oldur. Cemi evliyanın canı oldur. Futurlardan geçip hakka gidelim. Cemali ba kemale seyir edelim. Ledün deryasının sultanı oldur. Yani ledün deryası dediğimiz Allah'ın özel olarak insanların kalbine ilham ettiği basiret ve ferasetle olaylara bakış, ledün ilmi dediğimiz ilham yoluyla verilen ilimler, işte bu ledün ilminin deryası, ledün ilminin sahibi yani deryası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hakikat sırrının bürhanı oldur. Hakikat sırrı demek yani Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, meleklere, kitaplara inanmak, Allah'ın emir ve yasaklarını harfiyen yerine getirebilmek. İşte buna biz hakikat diyoruz. Tasavvufta bir insan Allah'ta fani olduğunda, yani Allahu Teala'yı görüyormuş gibi iman noktasına geldiğinde biz buna hakikat diyoruz. İşte bu hakikat sırrının bürhanı, delili de yine oldur. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tasavvufta ulaşılması gereken en son makama yine o onun sultanıdır, onun da delilidir. Yani bir insan peygamberi kendisine örnek alırsa o zaman hakikat mertebesine erişebilir. Yani bir insan imanı kuvvetli olsun istiyorsa o zaman ne yapmalı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını kendisine rehber edinmelidir. Cemii enbiyanın hanı oldur. Bütün peygamberlerin en üstünü yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani diğer peygamberlere kıyasla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer bütün peygamberlerin en başıdır. Zaten biz mesela Seyyidil Mürselin diyoruz ki Seyyidil Mürselin peygamberimizin bir ismidir. Yani isimlerindendir. Ve yine Biz İslam dairesine nasıl giriyoruz? La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bir de Muhammedur Resulullah, yani Muhammed Allah'ın Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi de kabul ederek İslam dairesine giriyoruz. Cemii evliyanın canı oldur. Yani bütün Allah dostlarının kendisinde gerçek manada can bulduğu, can dediğimiz hani mesela Yunus Emre'nin güzel bir sözü vardır ya, kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Yani bir de ayet-i kerimede de var. Allah'ı zikredenle zikretmeyenin durumu ölüyle diri gibinin durumu gibidir. Yani bir insan Allah'ın varlığına, birliğine inanarak İslam çizgisinde hayatını yaşıyorsa o yaşıyor anlamına gelir. Ama bir insan Rabbini tanımıyorsa, emir ve yasaklarını da takip etmiyorsa o insan yaşıyordur, diridir anlamına gelmez. Yani manevi olarak ölmüştür. İşte bütün Evliyaullah'ın, Allah dostlarının can bulduğu peygamberimizdir. Yani Allah dostu olabilmek, evliya olabilmek yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan geçiyor kıymetli dostlar. Futurlardan geçip Hakk'a gidelim. Futurlar noksanlıklar, yani günahlar, noksanlıklar, işte ibadetleri tam olarak yapamamak, sonra haramlardan tam manasıyla kaçamamak gibi bu tarz noksanlıklardan geçelim diyor Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri. Yani kulluğumuzu tam yapmaya gayret edelim, haramlardan tam manasıyla uzak duralım ve Allah'ın farz kıldığı ibadetleri de tam olarak yerine getirelim diyor. Cemali ba kemale seyr edelim ibaresi de yani cennette Allahu Teala'nın cemaliyle müşerref olalım ve bu şekilde Allah'ın rızasına erelim ki cennette Allah'ın cemalini görmek bizlere nasip olsun. Kıymetli dostlar, şimdi bu beyti tekrar Osmanlıca okuyayım, hep beraber dinleyelim. Ledun deryasının sultanı oldur, hakikat sırrının bürhanı oldur, cemii enbiyanın hanı oldur, cemii evliyanın canı oldur. Futurlardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyir edelim. Aziz dostlar, bu beytte Mustafa İsmet Garibullah Hazretlerinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ayırdığı bölümde Peygamberimizle ilgili olan beyitlerde bu beyti okumuş olduk. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ledun deryasının sultanıdır. Yine hakikat sırrının delili de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bütün peygamberlerin başkanı, hanı odur.
Yine bütün evliyanın can bulduğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Futurlardan yani noksanlıklardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyir edelim. Ahirette Rabbimizin cemaliyle müşerref olan kullar arasına girelim inşallah Teala. Kıymetli dostlar, bu bölümde bu beyti okumuş olduk ve bu beyt üzerine bazı mütalalarda bulunduk. Aziz dostlar, vakit ayırıp izlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.